Ne olabilir sence bu?
Kivi.
Poşeti getir Fatma.
<laughs> Kivi değil bu, ne?
Sarımsak.
Hayır ya, çok komiksin. Hiç sarımsak olur mu? Ne bu? Bir düşün bakalım, tahmin et. Acaba neymiş bu?
Büyük çekirdek. Büyük fıstık.
<laughs> Değil. Sence ne olabilir? Acaba ne bu?
Süre.
Ne olabilir ya bu? İyi bak bakalım.
Telefon.
Yok artık.
Patates.
<laughs> Hayır, bu ne biliyor musun? Hindistan cevizi. Bunu alalım yapalım, tamam mı? Hindistan cevizi.
Her şey sor bana.
Tamam, soracağım. Şuradan bir tane güzelini seçelim. Bu ilk aldığım iyiymiş. Bunu alalım.
Ben bunu sevmiyorum Mehmet'im ya.
<laughs> Bu ne, bir al bakalım eline. Ana! Niye öyle yaptın? Yapma, elim acıdı. Oo, içinde su var, bir çalkalayın. Bunun ne olduğunu bakalım tahmin et. Adını bilebilecek misin?
Sevmiyorum ben bunu ben.
Ay düştü. <laughs> Al bir salla bakalım.
Anne ver ben de.
Acaba ne bu? Adı ne? Tadı çok güzel. Hiç görmedin ki daha önce, bilmiyorsun. Tahmin et, bu ne olabilir? Serra sen bil. Neydi bu acaba? Ne?
Artık
<laughs> Antep fıstığı değil, Hindistan cevizi. Sena neden ağlıyorsun? Sana bir şey söyleyeyim bak, biz bu Hindistan cevizini kıracağız. İçinden böyle su çıkacak. Çok güzel. Ondan sonra bir de böyle Hindistan cevizi çıkacak. İçinden yiyeceğiz.
Ben bunu sevmedim.
<gasps> Ay! Neden attın? Niye attın?
Maşallah.
Bak ne var burada. Ne bu?
Ah, tavuk. Kıt kıt gıdak. Kıt kıt gıdak. Yumurtam sıcak. Eğer gel bak. Pat.
Ay Serra yumurta yaptı. <laughs> Al hadi ye bakalım şekerini. Beğenecek misin?
Sen de ye.
Ben oruçluyum.
Arkadaşlığı da yedim.
Ya ben oruçluyum, yiyemem.
Hayır, arkadaşlığı yedim.
Arkadaşlar nasıl yesin buradan, kameradan? Ne kadar paylaşımcısın ya sen. Bizi izleyen arkadaşlarına da ikram etti. Yediniz mi? <laughs> Vereyim mi şekerini?
Hayır.
Veriyorum kediye. Al, pis, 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 pis. Al, al, pis, pis, pis. Ay kediye öyle yapma. Bu şeker ne? Aa, öyle denmez kediye.
Kıt kıt gıdak. Yumurtam sıcak. Anam başın geliyor.
<laughs> Yumurta mı çıkarttın? Ay o da şeker istiyor galiba. Pis, pis, pis.
Hasta o.
Hasta mı?
Ayakları hasta, onu yiyemez.
Neden? Sen yiyorsun, biraz da o yesin, yazık. Ay!
<laughs>
Güzel mi? Yani ben oruçluyken karşımda bana bu yapılır mı? Oruçluyum ben.
Hadi videoyu kapat.
Neden?
Ya!
Ay! Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak. Bağırma. Bir şey. Bağırma. Beğenmedin mi sen bu şekeri?
Beğendim.
Al ye hadi.
Ama bir tane daha video açayım.